Sırt çantasına atılan çadırlar, cebe sığan uyku tulumları ve şimdi de katlanabilen kano. Şehirden kaçışlarınızda yanınıza kolayca alabileceğiniz ürünlere artık kanoyu da ekleyebilirsiniz. Tasarımında origamiden esinlenilen bu katlanabilir kano, kampların ve tatillerin yıldızı olmaya aday. Taşıma ve saklama sorununu tamamen ortadan kaldıran ürün aynı zamanda çok hafif. Tek kişilik, gölde kullanıma uygun ve en hafif model sadece yedi kilo ağırlığında. Çift kişilik model ise on sekiz virgül altı kilo. Bu ağırlık normal bir çift kişilik kanonun neredeyse yarısı. Bir çanta gibi görünen ve dakikalar içinde hazırlanabilen ürün hafif olduğu kadar sağlam da. Şirket üretimde dayanıklı polipropilen kullanıyor ve kano bu sayede katlanabiliyor. Coast X T adlı model ise katlanabilir kano teknolojisinin en üst noktası. dört virgül sekiz metre uzunluğunda ve on dört buçuk kilo ağırlığındaki model açık denizde kullanmaya uygun. Farklı boyutlarda üretilen kanoların farklı renk ve desenleri de mevcut. Oru Kayak'ın ödüllü tasarımı kırk bin aşkın kullanıcıya ulaşmış durumda.